Merhaba arkadaşlar, ben Görkem. Yeni bir seriye başlıyorum kanalda ve serinin içeriği intro yapımı. Yorumlarda en çok istenen şeylerden biri aslında bu benim kanalımda. Çünkü kanalın içeriği belli, intro. Hani ufak çaplı bazı öğretim, işte bilgi verici videolar çekmeye çalışıyorum kendi alanımda. Ama en çok da istenen şey buydu. Ve bunu düşündüm aslında çekmeyi. Tek bölümde hani anlatılmayacağını, daha doğrusu anlatılmayacağını anladım. Karar verdim. Bu yüzden seri halinde çekeyim dedim. Bölüm bölüm olacak ve bölümlerin sonunda tamamıyla bir intro yapımını göstereceğim. Uzun bir bölüm olacak o. Ve ondan sonra eğer bölümlerin hepsini eksiksiz izlediyseniz izleyen kişi de intro yapımını öğrenecek. Yani ben öyle umut ediyorum. En ayrıntılı ve en güzel şekilde anlatmaya çalışacağım. Bu bölümde ilk önce yapmamız gereken, daha doğrusu size ilk öğretmem gereken bu konu hakkında bana göre Cinema 4D, yani daha doğrusu mecbur bundan başlamalıyız. Çünkü Cinema 4D'de yapılır, daha sonra efekt atılmak için başka bir programa geçiş yapılır. Ve Cinema 4D'de ilk öğretmem gereken şey bana göre yazı oluşturmak. En sonki bölümde daha ayrıntılara da gireceğim Cinema 4D hakkında. Ama şu an bu bölümde size yazı oluşturmayı göstereceğim ben. İlk önce Cinema 4D'yi açıyoruz arkadaşlar. Cinema 4D'yi açtıktan sonra biraz karışık gelebilir. Evet. Ama hiç karışık değil. Korkacak da bir şey yok. Aslında çok basit intro yapımı. Ama zahmet ve emek istiyor. Tabii ki de biraz göz zevkinizin hani iyi olması lazım. Ki güzel introlar yapabilirsiniz. Hayal gücü de buna dahil. Standart 300 yapalım, 10 saniye oluyor. Evet. Şimdi önümüze bir panel geldi. Ve bu panelde birçok yer var. Hani ilk açtığınızda siz diyeceksiniz ki bu zor. Hani ben bunu yapamam. Ben de ilk Cinema 4D'ye başladığımda bana aşırı karışık geldi. Ama hani biraz öğrenmeye başladığınızda ve tamamen öğrenmeye başladığınızda gittikçe bu zorluk ve gözünüze böyle zor gelen bu panel aslında çok kolay ve her şeyin bir amacı olduğunu anlıyorsunuz kısacası. O yüzden size çok basit geliyor öğrendiğinizde. Ben de tamamen her şeyini bilmiyorum ama Orta seviyede biliyorum diyebilirim. Ve bana şu an hiç zor gelmiyor. Panel çok basit aslında. Şimdi bu derste ilk yazı oluşturmayı göstereceğim. Ve yazıya katman atacağız. Yani 3D bir yazı yapacağız. Tek katmanlı olmayacak. İki katmanlı olacak. Introlarda en çok da bu kullanılıyor zaten. İlk önce yukarıdaki panelden bu işimizi yapacağımız için yukarıya geliyoruz. MoGraph sekmemiz var burada. Render'ın yanında hemen üst taraftaki panelde. Buraya bir kere bastıktan sonra burada açılan panelde MoText seçeneği var. Zaten anlayacağınız da eminim. Daha doğrusu anlayacağınızdan da eminim. Zor bir şey yok zaten. Efektler işte birkaç şey. Şunlarda biraz kafanız karışabilir. Ama genel olarak İngilizceyi biraz biliyorsanız işin içinden kolay çıkacaksınız. MoText'i bir kere basıyoruz. Ve biraz bekliyoruz. Tabii siz beklemeyebilirsiniz. Benim bilgisayarım eski ve özellikleri biraz düşük olduğu için bu aksamalar biraz bende yaşanıyor. Şimdi yazımız geldi. MoText. Şuradaki panele geliyor arkadaşlar. Bütün eklediğimiz her şey buradaki panele dökülüyor. Şimdi panelimiz boştu. Hatta Ctrl Z yapalım. Şimdi silersek hatta. İlk hali buydu. MoGraph'a geliyoruz. MoText'e basıyoruz. Ve buraya yazımız geldi. Text adında. Şimdi yapmamız gereken şu. Önce yazımızı karşımıza bir hizalıyoruz. Daha iyi görmek için. Yukarıdan oklar var. Bu oklara bastığımızda yazımızı sağa, sola aynı şekilde yukarıya, aşağıya ve ileriye geriye şeklinde oynatabiliyoruz bu seçenekte. Mavi ok ileri geri, kırmızı ok sağ sol, yeşil ok yukarı aşağı şeklinde. Şimdi şöyle yapalım. Önce şunun biraz daha hizasını ayarlayalım şöyle. Daha sonra yukarıdaki seçenekte, yukarıdaki panelde yuvarlak bir şey var. Geri dönüşüm işaretine benzer bir seçenek var. Buna bir kere basıyoruz. Rotasyon, Rota Tool yazıyor hatta, rota ayarları. Buradan şimdi şu aynı şekilde zaten renkler hep aynı. Sıcak, işte soğuk, o şekilde yapmışlar. X, Y, Z olarak. Yeşile basıp arkaya doğru itiyoruz. Yani sağa doğru itiyoruz bunu. Gördüğünüz gibi bir daire ile birlikte dönmeye başlıyor. Ve ne kadar döndüğünüzde burada derece olarak size gösteriyor. 360 derece şu an dönüş yaptırdık yazıya. Tekrar eski haline getirdik. Şu an yazımız böyleydi. Biraz çevirelim kendimize doğru. Oklardan biraz ileri çekelim.
Şöyle. Biraz hizalayalım bunu az önceki oklardan. Şimdi ben ileri geri okuna, daha doğrusu ileri geri okuyla hareket ettirdiğim zaman gördüğünüz gibi yazı büyüyor. Şimdi bu niye böyle oluyor diyeceksiniz. Hemen kafanız karışmasın anlatayım. Bu bir büyütme aracı değil arkadaşlar. İleri çektiğimizde yazı büyüyor. Neden? Şu an biz 3D bir odanın içerisindeyiz. Öyle düşünün. 3D bir tabandayız. Ve mantık olarak biz ileriye gittiğimizde bir şeyi bizden uzaklaşıyor. Geri çektiğimizde bize yakınlaşıyor. Mantık bu aslında biraz da. Bunu biraz daha yukarı çekelim. Hizalayalım. Şöyle biraz daha arkaya yatıralım. Tamam. Şimdi yazımızı oluşturduk. Ama böyle mi? Tabii ki de böyle değil. Daha bunun fontunu ayarlayacağız. Vesaire. Şimdi bir kere üstüne tıkladığımız zaman burada panel açılacak zaten aşağıda. Bu MoText'in üzerindeki panel, yani bununla ilgili yapacağımız ayarlamalar aşağıya düşüyor. Şimdi bunun üstüne bir kere bastığımızda Object yerine başka bir panel gelirse bunu Object'e öncelikle çekin. Daha sonra şurada text yazıyor. Bu bizim görünen aslında yazımız oluyor. Buraya ben mesela video yazayım ve yanındaki text'e bir kere tıkladığımda yani güncellenecektir. Tabi buna tıklamanız da gerekmiyor aslında. Video yazdım. Bir frame oynattığımızda zaten kendi güncelleyecektir. Ama tabi oralar uzun iş, ona hiç gerek yok. Şuraya bir kere tıkladığımızda güncelliyor. Bunu güncelledikten sonra arkadaşlar buna tabii ki de bir font ayarlamamız lazım ki güzel görünsün göze. Font, aşağıdaki font seçeneğinin karşısındaki combo box'a bir kere tıklıyoruz. Bende fontlar oldukça fazla ve bilgisayarım iyi durumda olmadığı için şu an dondu. Ama hemen açılacaktır. Biraz bekleyelim. Geldi. Şimdi bir kere daha bastığımızda açıldı. Evet. Buradan öncelikle istediğiniz fontu seçeceksiniz arkadaşlar. Bunu seçtikten sonra ayarlamaya devam edeceğiz. Şimdi ben de bir tane font seçeceğim. En uygun font hangisi olabilir şu anlık? Şu iyidir ya. Aynen. Şimdi gördüğünüz gibi yazımızın fontu değişti. Ama bu yazı biraz ince oldu. Bunun kalınlığını ayarlamak için dip olan seçenekten bunun kalınlığını mesela ideal olarak 60 yapalım. Ve bunu iki katmanlı yapacağımız için hani bir etrafında bir kuşak gibi bir katman yapacağız. Bir de yazının ortası olacak kendi. O yüzden en aşağıdaki katmanın bunun olduğunu varsayarak en aşağıdaki katmanın bunu 60 yaptık. Bana göre hani benim genellikle yaptığım seçenekler budur. 60 yaptım. Daha sonra Böyle bitmedi tabii ki de. Daha bunun kenarlarını da yumuşatacağız güzel durması için. Object'in yanındaki Cap seçeneğine tıklıyoruz. Buradaki cap ayarlarından Fillet Cap diyoruz. Aynı şekilde aşağıdakini de Fillet Cap'e çekiyoruz. Ve birinci katmanın radius ayarını 2 yapıyoruz. İki seçeneğinde. Şimdi gördüğünüz gibi biraz daha yumuşadı etrafı. Daha sonra Object'e geliyoruz. Buradan yapacağımız bir ayar ne kaldı? Mesela şu. Bu font hani sizin gözünüze güzel gelebilir ama yazılarınızda çok yakınlaştırmış olabilir. Hani yakınlaştığı için işte yazılar çok dip dibe diye fonttan vazgeçmeyin. Hiç gerek yok. Şurada bir ayar var. Horizon. Buna biraz böyle ileri götürdüğümüzde gördüğünüz gibi uzaklaşmaya başlıyor. Biraz daha çektiğimizde gidiyor. Hatta sıfıra çıkıp biraz daha eksiye gittiğimizde bu gördüğünüz gibi birleşecektir. Şöyle tekrar açıldı aynı şekilde. Sıfır ayarı buydu. Ben bunu biraz açmak istiyorum. V ile I çünkü çok yan yana oldu. Bunu biraz açtım. Ve bu hale benim gözüme güzel geldi şu an. Daha sonra şunu bir kere CTRL C yapıyorum. Buraya tıklayıp şuraya CTRL C dedim. CTRL V diyorum hiçbir yere dokunmadan. Bunların adlarını da karıştırmamak için değiştiriyorum. Yazı 1 yapalım. Ya da iç yapalım. Yazı. Hatta şöyle yapalım. Daha da açıklayıcı olsun. Yazının içi. Bu da yazının etrafı. Dışı da olabilir. Etrafı da her neyse. Şimdi bunu kopyaladık. Ne işe yarayacak? Yazımızın ikinci bir katmanı olacak bu. Şimdi bunu ayarlamak için tabii ki de belli kamera açıları var. F2'ye bastığınızda X-ray olarak size üstten gösterecektir. 3'e bastığınızda aynı şekilde yan bir profil verecektir. 4'e bastığınızda arkadan bir profil. F5'e bastığınızda bütün kullanılabilecek profilleri göreceksiniz zaten. Şimdi eski haline getirmek için F1'e basıyoruz. Veya buraya bastıktan sonra şuna bastığımız zaman bu sekmeye geçiş yapıyor. Veya buna basarsak tekrar öbür sekmeleri görmüş oluyoruz. Şimdi bu sekmede ben bakmak istiyorum. Düzgün yapabilmem için. Şuradaki geri dönüşüm işareti var. Buna basıp böyle fareyi aşağı çektiğinizde dediğim gibi oda kavramıyla bakarsanız aynı kavramda hareket edeceğiz. Biraz aşağı çektiğimde yukarıya bakıyor. Şimdi bunun etrafı olacak bir kuşak şeklinde bu yazının etrafına geçireceğiz bunu. Burada derinliğini ayarlamıştık. Yani yazının arkaya doğru uzunluğunu. Birinci seçenekte 60 demiştik ve burada da standart geldi aynısı olduğu için. Bunu şimdi 40 yapacağız. Gördüğünüz gibi bu çizgi biraz daha ileri geldi. İkinci yazı biraz daha küçüldü derinlik olarak.
Caps'e geleceğiz. Bu Fillet Caps'i de 5 yapacağız. Ki bunun etrafında bir üstünlük sağlasın. Zaten yapmaya çalıştığımızda bu. Şimdi bunu tam ortasına ayarlamak için şu seçenekleri kullanabilirsiniz aslında. Bir dakika. Ya da şuradan ayarlayabilirsiniz ama ben bunu fazla önermem. Şöyle şunu bir ayarlayalım. Şöyle yakınlaşalım. Şöyle bakarsak tam ortalı değil. Bunu üst yazıya tıklayarak üstte oynatmak için ileri geri aynı mantıkla oynatıyoruz. Bu okların rengine dikkat edin. Bunlar hep aynı zaten, hiç değişmez. Mavi her zaman geri veya ileri, yeşil yukarı aşağı, kırmızı da sağ sol olarak hareket ettirir bunu. Bunu ayarladıktan sonra kamera açımızı tekrar düzeltiyoruz. Gördüğünüz gibi hoş bir görüntüsü oldu. Şöyle bakarsak da 3D olarak güzel bir görüntü elde ettik. Şunu da basarsak zaten tam belli olacaktır. Bu da yazının içi. Yani bu videoluk bu kadar aslında. Fazla bir ilk videodan anlatacak bir şeyim yok. İlk öğrenmeniz gereken aslında bu. Güzel bir yazı oluşturmak ve introyu ona göre hareket ettirmek veya düzenlemek. Bence bu güzel oldu. Öbür videolarda ne anlatacağımı şu an karar vermedim. Dediğim gibi hani ilk bir karar vereceğim. Öğretmem gereken en uygun şey nedir? Ona göre devam edeceğim bu bölüme. Dediğim gibi bölümü dikkatli takip ederseniz son aşamada siz de çok güzel introlar yapabileceksiniz. Yani en azından ben öyle umuyorum. Dikkatli izlerseniz. Bu videodan bu kadar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Videoyu like atıp yorum atmayı unutmayın. Hatta bu işe başka meraklı veya öğrenmek isteyen arkadaşınız varsa ona da ulaştırırsanız bu videoyu paylaşma aracılığıyla veya özelden mesaj olarak atarsanız gerçekten çok sevinirim. Yorumlarda çok gelen bir istekti bu. Sonunda çekme fırsatını ben de buldum. Umarım beğenmişsinizdir anlatımımı. Eğer beğenmediğiniz bir tarafı varsa veya öneriniz hani şöyle anlat şeklinde onu da söyleyebilirsiniz yorum olarak. Bu videoluk bu kadar. Bir dahaki bölümün videolarında görüşmek üzere. Hoşçakalın.